Değerli dostlar, herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün de Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyeceğiz ve Label Grup stüdyolarındayız Soner'le beraber. Güzel bir konu başlığı seçtik sizin için. Bugün farklı bir konu başlığı seçtim. Daha önce üzerinde durmadığım, aslında önemli bir konu ama çoğu zaman önemsenmeyen bir konu. Böyle garip de gelecek başlık. Şöyle biliyorsunuz, kalbimizi besleyen bazı damarlar var. Bu damarların tıkanması kalp krizi yapıyor. Ve genelde bu tıkanıklıklar üzerinde gidilir. İşte tıkanmaması için ne yapalım, ne edelim, işte stent koyalım vesaire bir sürü şey söylenir ama biliyor musunuz bir de bu damarlar içerisinde akan kanın yavaş akımı var. Yani kalbimizdeki kan damarlarının yavaş akması. Böyle bir şey duydunuz mu? Yavaş koroner akım dediğimiz. Ya da kalp damar beraberinde sıklıkla gözlenen kalp damarlarının böyle genişlemesi, koroner ektazi dediğimiz. Bunu biz nasıl saptıyoruz? Biz bunu tabii ki anjiyo sonrası saptıyoruz ve genelde anjiyo sonrası şöyle bir not düşünür. Koroner ektazi denir. Yavaş koroner akım ya da İngilizce haliyle slow coronary flow deriz şey olarak. Ve genelde hastalara denir ki, hasta der ki ya bana bir şey yapılmadı herhalde, demek ki bir şey çıkmamıştır der. Ondan sonrasında raporlar vesaire kaybolur, der ki ben anjiyo olmuştum ama bir şey de yoktu der. Halbuki bu önemli bir bulgu. Önemli bir bulgu. Yani sizin damar yapınız bozulmuşsa, kalp damar yapılarınız ve içindeki kan böyle yavaş, nazlı nazlı akıyorsa bu kalbinizin yeterince oksijen alamadığı, yeterince iyi beslenemediğini gösterir ve özellikle kalp üzerindeki yük arttığında, özellikle yüksek tansiyonda, ağır bir yemek sonrasında mesela bu daha belirgin hale gelir ve daha belirgin hale geldiğinde özellikle tabii şu var, bunu daha da belirgin hale getiren tütün kullanımı, özellikle uyuşturucu madde kullanımı akımı daha da yavaş hale getirdiğinde bu sefer siz bir kalp krizi geçirebiliyorsunuz. Evet, yani kalp damarlarınızın tıkanması dışında o damarlar içerisindeki kanın çok yavaş akması da ne yapıyor? Size bir kalp krizi geçirtebiliyor. Zaman zaman göğüs ağrıları yapabiliyor. Ve gerçekten bunun mücadelesi de zor. Çünkü bir darlık olduğunda siz balon yapıyorsunuz, stent koyuyorsunuz, damar açıyorsunuz ama akım yavaş, damar yapısı bozulmuş. Nasıl mücadele edeceğiz? Tabii ki sağlıklı yaşayarak ve hekimin önereceği ilaçları kullanarak. Özellikle bu yavaş koroner akımı sebep olabilecek en önemli nokta hastalıklar birincisi kontrolsüz yüksek tansiyon. Yani kan basıncınız yüksekse ne olacak? O damarlarınızda böyle bir genişleme olacaktır ve yapı bozulduğunda da ne olacak? İçindeki akım bozulacaktır. Kolesterol değerleriniz çok yüksekse damar sertliğine bağlı akım yavaşlayacaktır. Şekeriniz çok yüksekse yine oradaki Damarların yapısındaki bozulmaya bağlı ne olacak? Akımınız yavaşlayacaktır. Yoğun sigara tüketiyorsanız, yoğun tütün tüketiyorsanız, özellikle tütün tüketimi sonrası bu kan akımınız yavaşlayacaktır. Çok yağlı, ağır bir yemek yediniz akşam yemeği, böyle bir ağırlık çöktü, tansiyonlarınız bir düştü gibi oldu, bir yükseldi vesaire, ne oldu? Kan akımınız yavaşlayacaktır. Hele ki uyuşturucu madde kullanıyorsanız, ya bir şöyle bir tadına bakayım, bir burundan bir çekeyim, edeyim vesaire dediğinizde, özellikle yurt dışında mesela bazı yerlerde esrar tüketimi serbest biliyorsunuz. Esrar alımı sonrası ne olacak? Kan akımınız yavaşlayacak ve bütün bunlar size bir kalp krizi ya da ritim bozukluğu olarak ortaya çıkabilir. Bu nedenle anjiyo sonrası eğer damarlarınız tamamıyla normal değilse, rapora yavaş koroner akım yazılmışsa, koroner ektazi yazılmışsa bilin ki sizde bir damar sertliği var ve bununla siz mücadele etmek zorundasınız. Nasıl mücadele edeceksiniz? Sağlıklı yaşayarak. Biliyorsunuz bizim kitabımız Yaşam Tarzınız Kaç Puan? Yaşam tarzımızı sağlıklı hale nasıl getireceğiz? Bu kitaptan gerçekten gerekli bilgileri alabilirsiniz ama ana başlıklarıyla biz ne yapacağız? Bu yavaş akımı tetikleyebilecek sebepleri biz ortadan bir bir kaldıracağız. Bir kez kan basınçlarımızı düzenli ölçeceğiz. Tansiyonumuzu hizaya sokacağız. Kalbimizin üzerindeki yükü azaltacağız. Tansiyonu düşürdük ama diğer bir yük ne biliyor musunuz? Kilo. Yani çok kiloluysak ne yapacağız? Mutlaka ve mutlaka kilo vereceğiz. Egzersiz yapacağız. Metabolizmamızı hızlandıracağız. Metabolizmanın hızlanmasıyla beraber ne olacak? Kan akımımız da hızlanacak. Şekerimizi ve kolesterolümüzü düzene sokacağız. Böbreklerimize sıkıntı varsa onları düzene sokacağız ve sağlıklı yaşayacağız. Tabii bütün bunların yanında ne olacak? Bütün bunların yanında hekimin önereceği özellikle kan sulandırıcı, kolesterol düzenleyici, damar koruyucu ilaçlar olacaktır. Bunları da mutlaka ve mutlaka düzenli kullanmak lazım. Siz bunları kullandığınızda ne olacak biliyor musunuz? Kan akışkanlığınız ciddi anlamda düzelecek ve göğüs ağrılarınız kaybolacak. Oradan bir kalp krizi geçirme şans riskini siz bertaraf etmiş olacaksınız. Damarlarınızdaki o balon gibi genişlemeler, anevrizmaya gidişler durmuş olacak. Ne olacak? Sürekli böyle acaba göğsüm ağrıdı, kalpten mi, kalp krizi mi geçiriyorum, eyvah gibi kaygılardan, panikten uzaklaşmış olacaksınız. Yani hani bakıldığında gerçekten şeyle oranla, damar tıkanıklığına oranla birazcık daha zor mücadele ediyoruz değil mi? Ama sağlıklı yaşam artı hekimin önereceği ilaçlarla biz ne yapıyoruz? Gerçekten bunların önüne geçiyoruz. Diğer nokta şu var, genelde sıklıkla Bitkisel ilaç kullanayım, benim kan akışkanlığım hızlansın denilebilir. Gerçekten bazı bitkisel takviyeler kan akışkanlığını hızlandırabiliyor. Bu noktada önemli olan nokta şu, sizin kullanacağınız bitkisel takviyeler ilaçlarla etkileşime girebilir ve bu sefer vücudunuzda kanama riskiniz artabilir. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka bitkisel bir takviye kullanıyorsanız ne yapacaksınız? Siz bunu hekiminize ileteceksiniz ve hekiminiz de diyecek ki bunu kullanabilirsin ya da kullanamazsın diye size bilgi verecek. Bunu mutlaka önemseyelim diyoruz. Bugün ne yaptık? Kısaca daha önce üzerinde durmadığımız, çoğu kimsenin de bilmediği kalp kan akımının yavaş olması. Yavaş koroner akım, slow coronary flow. Kısa bir bilgi vermek istedim. Gerçekten anjiyo olmuşsanız ve anjiyoda rapor bölümüne yavaş koroner akım yazılmışsa ya da koroner ektazi yazılmışsa bilin ki bununla topyekün mücadele etmeniz gerekecek ve gerçekten sağlıklı yaşamla ve iyi bir ilaç tedavisiyle bunun üstesinden gelebilirsiniz diyoruz. Bu şekilde bugünkü programımızda sonuna geliyoruz. Bize sosyal medya hesaplarımızdan ve web sayfalarımızdan drahmetkarabulut.com, kalbinisev.org, sosyal medya hesaplarımız Kalbini Sev ve tabii ki YouTube kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Soru, görüş ve önerileriniz için, burada konuşmamızı istediğiniz soru ve konu başlıkları için bize ulaşabilirsiniz diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.